İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak diyor. Bir dahası yok dedim ama inanmıyor. Hayal İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak. Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat.
Kıvrılmış. Niye öyle benim?
Kala kal aç, kala kal. Kala kal.
Bu gece karanlıkla kala kal. Bu gece karanlıkla kala kal. Anlamaya çalışmakla geçti dakikalar.
Bayılmak, çok sevmek bu şarkıyı. Biraz da benden. Bayağıdır maske takmadım.
Bizim, ben de takmam.
Ben okulda maske takmadım için garip geldi.
Bizim klasik Edremit tarifimiz metro.
Rakı dediğim yetmiş beş lira.
Selim kendini rakılarla kaybetmiş bulunmakta.
Ustaların karışımı. Bu, bu da onun golü.
Ve alındığı gidiliyor.
Ama arkaya atmışlar, ben anlamadım onu.
Biraz sinirlendik biz. Arkaya attılar diye. Beni çek diye verdiğim şeyde.
Messi, Messi'yi koymuşlar. Ağır Messi'yi koymuşlar o yüzden. Çekiyorum. Çek.
Burada benim fotoğrafım var biliyorsun değil mi? Onu da sen çekmiştin herhalde. Benim bütün hayatım burada geçti. Burası benim hayatım bak bak. Şu açı var ya, şu açı. Bu. Buraya bakarak ağlıyordum. Açamadım. Bütün cilt bakım rutinimi yaptıktan sonra kamerayı açmam peki. Yapacak bir şey yok. Aha. Bakın nasıl oldu. Parıl parıl parlıyorum. Esiyor, çok esiyor. Neden bilmiyorum, anlamadım. Böyle değildi buralarda hiç hava. It's you, it's you, it's all for you. Yeah. Atamla birlikteyiz. Şimdi ben e, düşünüyorum da buraya en son ne zaman geldim? Bu kadar erken gelmiş miydim en son? Ne zaman bu kadar erken geldim falan diye. Yok, bayağı oluyor bu kadar erken gelmeyeli. İkisi de gri. Hmm. Ana,
Uyumlu kardeşler.
uyumlu kardeşler.
Bakayım.
Ama benimki çok, ama orada çok gri gözüküyor.
Değil ki. Benimki açık gri. Benimki açık gri ağla.
Benim ikinci gün. İkinci gün.
İkinci gün.
İkinci gün benim. İkinci gün. Yeni başladı. İkinci gün. T Y T matematik ikinci gün. İkinci gün. İkinci günden beri. İyi bayramlar.
Çok güzel. Some mistakes are made, that's alright, that's okay.
Aa, yumuşacık.
Bu tarafta mıydı Selim? Benim bikini getirdiğim e, yazlığa soğuk diye her gün aynı sweatshirt'ü giyme şoku. Burada değil.
Burada ya.
Eskiden buradaydı. Ben yanlış hatırlamıyorum.
Öbür tarafa şimdi
Biraların yerini asla unutmam. Ha, oradaydı tam.
değiştirmişler. Oğlum her yerde değiştirmiş.
Her yerde değiştirmişler. Hedef göründü. Ne kaç tane?
Şurada yoğurt var fıstık gibi.
Ne?
Gelin.
Ne?
Yağı kızdıracaksın.
Hı hı.
Naneyle üstünü dökeceksin.
Nane.
Hı, o kadar.
Ama o kadar. Sadece nane.
Cıvıttın. Yani zaten cıvık olan yoğurdu iyice cıvıttın.
Hayır. Hayır, ben cıvıtacağım be.
Bunun böyle olmaması gerekiyor. Gerçekten üzgün bu gözler.
Hani beğenmiyordun?
Beğeniyorum, kim ne demiş. Buna yalnız tuz lazım ama tuz atmıyoruz herhalde.
Sarımsak koymadın.
Aa, sarımsak nerede?
Biliyor musun?
Bu pirzola. Kuzu pirzola. Külbastı o da. Bu daha güzel. Onu, onu yiyebilirsiniz.
Ama kuşbaşı yazmış ama.
Bence oraya külbastı yazmış. Siz kuşbaşı okudunuz.
Külbastı yazmış, ben kuşbaşı okumuşum.
Evet. Hallederiz şimdi. Ver bir tane streç film. Koyarım ben. Yoğurt, yağ, sarımsak. Dedem şöyle yapıyormuş bunu ya. Az pişirip tereyağda. Şunu da vereyim mi?
Sarımsak da koydum. Bu hazır. Hı.
Tamam. Biraz daha.
Ay çok güzel. Soğuk da yiyor.
Hmm.
Hmm. Yoktur. Dede bak bakayım mı? Salak. <laughs> Dede <laughs> bak bak.
Sen çek, benle Alin koy.
Tuzlu değil mi o? Çok iyi bu. O da çok iyi. Olmaz dedin.
Neredesiniz?
Nasıl?
İyi.
Hangi? Biber acı mı? Test et. Acı.
If you wanna go, I'm down. Wanna go, <laughs>